Merhaba, ben Profesör Doktor Halil Coşkun. Bugün sizlere obezite cerrahisinde en fazla uyguladığımız yöntem olan tüp mide ameliyatı hakkında bilgilendirme yapacağım. Tüp mide ameliyatı hem dünyada hem de ülkemizde en fazla uygulanan cerrahi tedavi ve oldukça da başarılı sonuçlarımız var. Ameliyatımız öncelikle laparoskopik veya robotik cerrahi yöntemlerle gerçekleştirebilmekteyiz. Böylelikle hastalarımızın hastanede yatış süreci son derece kısa olmakta ve işlerine de çok hızlı bir şekilde geri dönüş yapmaktalar. Tüp mide ameliyatındaki en önemli nokta bu ameliyatın normal sindirim sistemi yapısında ciddi bir değişiklik oluşturmaması önemlidir. Böylelikle ameliyattan sonraki süreçte endoskopik kontrollerinizde gene mide, on iki parmak bağırsağı olacak şekilde gözlem yaparak her türlü alanı rahatlıkla görebilmekteyiz. Tüp mide ameliyatında elde edilen başarı yaklaşık olarak bir bir buçuk yıl sonra fazla kilonuzun yüzde yetmiş sekseni düzeyinde olmaktadır. Ameliyatımızın başarısını artırabilmek için mutlaka ameliyat öncesinden başlayan beslenme takiplerimiz beslenme uzmanlarımızca yapılmaktadır. Beslenme takipleriyle birlikte ihtiyaç halinde psikolojik destek, endokrinolojik destek ve egzersizle ilgili her türlü öneride bulunarak bu ameliyatın başarısını çok daha üst seviyelere çıkartmak mümkün olmaktadır. Web sitemiz üzerinden veya çağrı merkezinden randevu alarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Liv Hospital Ulus ailesi olarak sizlere obezite ve metabolik cerrahi ile ilgili en üst düzeyde en yüksek donanımla hizmet etmekten mutluluk duyacağız.